Şapka Takanlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Kapışmacraft. Arkadaşlar Tuna, Umut, ben.
Hayat, Hayat Mimar'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar kapışma kapı başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Toprak. Bugün sizlerle beraber yanımda Kaan ve Tuna var. Tuna bayağıdır gelemiyordu, internet problemleri yaşıyordu. Bugün yanımızda hazırsınız. Merhaba Kaan, merhaba Tuna.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu serinin özeti şu. Birbirimiz içinde sürekli savaş halinde olacağız.
Şey gençler burada kapışma
Böyle hepimiz farklı böyle evler yapacağız.
kapışma kapıyı.
Birbirimize savaş açacağız. Evlerini falan yakacağız birbirimizin. Onun ne oluyor lan? Onun da çok büyük var. Birbirimizin evlerini falan yakacağız.
Tabii çakmak bulabilirseniz.
İşte o yüzden evlerinize taşlar yapmanızı öneririm.
Ama arkadaşlar şimdi ilk,
Ama sandıklara zarar vermek yok arkadaşlar. Onu söyleyelim. Eşya çalmak yok. Sandığa bir şey yapmak yok.
evet arkadaşlar şey şey bu arada eve zarar vermek var mı?
Tamam mı? Eve zarar vermek var. Ama şey kırarak mı? Kırmak yok evi. Ama böyle yakmak falan onları yapabilirsin. T N T koyup patlatmak falan.
Ama
Arkadaşlar siz Kaan'ı dinlediniz, o özet çekti. Ben özet yapmak istemedim.
Bak,
Kaan anlattı zaten.
arkadaşlar ben şu anda hemen taş çağına gideceğim.
bak elle kırmak yok ama T N T ile falan patlatabilirsin.
Aynen. Ben şimdi hemen gençler bu arada taş çağına geçeceğim.
Mesela ben de birbirimize eşya falan vermeyeceğiz. Ama aynı bölgede olacağız arkadaşlar.
Evet. Ama arka, ama arkadaşlar ilk başlarda böyle yani dost takılacağız. Sonra da arkadaşlar ipler kopacak.
Yani ilk başlarda biraz savaş açmayacağız çok. Çünkü biraz bizim de kasılmamız lazım.
Arkadaşlar yani biraz kendimizi geliştirmemiz lazım oyunda. Bu arada Umut. Umut vallahi bak yapma hep ya. Umut bak göremiyor musun şey?
Ne yaptın? Bu arada crafting table'larınızı çalabiliriz. Onu söyleyeyim, crafting table'lar çalınabilir.
Umut ya.
Tamam dur dur.
Crafting table'ları falan çalabilirsiniz ha.
Tamam. Lan ben kaldım.
Onu söyleyeyim.
Allah ya taşları kırdık. Crafting table'ları çalmayın bu arada.
Neden?
Oğlum eşya çalmak yoktu hani. Crafting table var. Kaan.
Ha?
Eşya çalmak yoktu.
Tam çalmadı ki.
Kaan diskalifiye oldu. Kaan bak atarım seni.
Neye? Ulan arkadaşlar bakın gördünüz ben ne yaptım?
Kaan versene.
Arkadaşlar bu arada özeti e, tekrar ben geçeyim haritanın özetini. E, bu arada da birbirimizle kapışacağız. Evleri yağmalayacağız.
Yok yağmalama değil de patlatmak.
Sonra e, evlerimizi bozacağız, evleri kıracağız. E, savaş halinde. Aa su!
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada Kaan benim e, Kapattı. Onları unutmadım, haberiniz olsun. Şimdi efsane şu yaptım arkadaşlar.
Neyi de anlamadım ben. Oğlum senin crafting table'ın burada ya. Ben senin crafting table'ını aldım.
Hayır Kaan beni kandırma.
Burada bir tane yerde crafting table var.
Evet evet. Kaan, Kaan o benim crafting table'ımdı işte.
Oğlum alsaydın ya onu. Niye tekrar yaptın?
Şey oğlum ben sana istedim şey sen vermedin ya.
Oğlum ben oğlum ben onu kırdım.
Kaan bak bunu yazdım.
Ben ben onu uzaktan kırdım. Tamam mı? Ondan sonra ben onu bıraktım, almadım elime.
Evet. Kaan, Kaan'a bak onu bir kenara yazdım bu arada.
Ha, yaz yaz.
Unutmayacağım.
Biz o veresiyeyi silmesini de yeniriz aslan.
Göreceğiz Kaan.
Kardeşim orada ne yaşadım ben az önce arkadaşlar, gördünüz mü?
Her
Bir anda
Şimdi
şey bu.
yirmi üç saniye.
arkadaşlar tahtalı ev yapmak isterdim ama bunlar kırabilir.
Bu arada gençler tek tuşuma bağlısınız.
Yani yakabilir hatta. Kırabilir diyeyim demeyeyim de.
Arkadaşlar bunlar neyin kafasını yaşıyor ya? Tek tuşuma bağlılar.
Ne diyor bu anlamadım.
Arkadaşlar bu arada e,
Arkadaşlar madene inmeye korkuyorum çünkü aşırı hiçbir şey yapmadım.
ar- arkadaşlar bu arada diğer modsuz Survival'inde ilk sonuna yaklaşıyoruz.
Yani ben belki onu arkadaşlar tek devam ettirebilirim. Ben ondan biraz daha devam etmek isterim de.
Ya şu Tuna şey e, şu kral yetkisini versene.
Ya belki arkadaşlar biz de geliriz.
Taç işte.
Arkadaşlar belki biz de geliriz. Yani Kaan'ı yalnız bırakmayız da. Ama arkadaşlar yani o biraz askıya alındı.
Tuna.
Biraz arkadaşlar onlar gelmiyor. Çünkü haritada bir problem oldu. O yüzden onu çekemiyoruz.
Efendim ne diyorsun Umut?
Gelmez. Ben oyunu
Umut
Kanka şu kral
çekeceğim.
ne oldu?
yetkisini versene.
Ne?
Kral yetkisini versene.
Vallahi düştüm. Niye?
Abi.
Kanka T P atamıyorum.
Ben A T P mi atmaya çalışacaksın?
Kanka T P yapmadım.
Hile yapmak yok arkadaşlar.
Ya çekil orası benimdi ya.
Evet arkadaşlar. Vurmak yok, vurmak. Ya
Aha! Bu bir savaş ilanıdır. Bu bir savaş ilanıdır.
öldürmeler başladı. Umut. Arkadaşlar ben intikamı alırım.
Bu bir savaş ilanıdır arkadaşlar.
Alabilirsen helal olsun.
Bu bir savaş ilanı demektir.
Oo geldiyiz.
Oğlum siz buraya nasıl indiniz lan?
Gelsene. Sen oraya gelene kadar ben burada taş kazarım.
Umut kaçma Umut.
Neyse, neyse bak bunu bir kenara yazdım. Hiç unutmayacağım.
Tamam kanka.
Aga bak bu arada şu anda birbirimize bence bulaşmayalım ya. Bir gelişelim ondan sonra buluşalım. Yani bulaşalım birbirimize.
<laughs> Oo.
Şey Kaan, Kaan klavyesi çok rahatsız edici olmuyor.
Ne?
Klavye sesi çok rahatsız ediyor.
Şunu alta koyalım mı? Dalmayın. Heh tamam. Allah durun lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Klavyeyi takıyorum.
Arkadaşlar savaşlar başladı. Bodrum meydan tatlı.
Siz neredesiniz lan? Arkamdayım. Sizi bulamıyorum. Aa buldum.
Oğlum orada akşam oluyor koyun arayın.
Benim aramama gerek yok.
Niye?
Abi bizim özel kodlar var kanka.
Lan.
Oğlum bu arada hile yapmak
Allah! Yes patladı.
yapmadım çıkar.
Gözümün önünde patladım. Tamam.
Oğlum bu arada, oğlum bu arada hile yapmak, komut vermek falan yok.
Evet.
Gençler.
Hile yapmak yok arkadaşlar.
O zaman bize de yetki verin yoksa hile yaparım.
Komut vermek de yok. Ya ya şu Creeper artık benim sal.
Bir time set de çekebiliriz aslında ya.
Tuna abi sinirlendi.
Ya yok yok ya böyle bir şey var da.
İnsan.
Dur ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Lan.
Mecburdum.
Ta Allah. Yok yok böyle iyi. Allah, Allah ben nasıl?
Ben diyorum niye aydınlandı lan bir anda böyle?
Bu oğlum bak bu hile değil. Bu Allah'a dua etmektir.
Evet dua ettik ya oldu.
Bak Tuna ne yaptı biliyor musun? Allah'ım lütfen sabah olsun dedi ve sabah oldu.
İşler benim gibi hep imanlı ol Umut.
Arkadaşlar bizim mental sağlık çok iyi.
Mental sağlık arkadaşlar bizim yapıyor.
Hele Tuna'yı var ya.
Umut sen neredesin oğlum ya?
Kanka ben her zamanki gibi madenliyim. Ben maden adamıyım.
Hop buradaymış. Allah Allah. Buradaymış ya.
Kaan, Kaan öyle olsun Kaan.
Ama ama Kaan. Kaan'a bak güzel işbirliği yaptık.
Kaan bak bir şey söyleyeceğim. Oradan çık lütfen.
O ya.
Sabahtan bak onu kazıyorum.
Ha?
O yandasın biliyorum.
Ben burada mıyım ya? Ben öldüm oğlum, canım yoktu ki.
O ya T P atıyorsunuz. Bana da verin yetki, ben de atayım.
Oğlum bu arada biz T P atmıyoruz.
Lan oğlum.
Bence T P atmıyoruz.
O kadar takım dedim ya. Takım dedim, takım dedim, takım.
Ya abi takım olmak yok da ya. Hile yapıyorsunuz.
Oğlum hadi bir birbirimizi öldürelim.
Yok zaten takım yapmadı ki. Takım yapmadı ki bu. Dedim takım. Gitti aşağı attı beni ya.
Ya salın oğlum, benim yerimde gözünüz mü var? Gidin ya.
Evet oğlum senin yerin çok güzel. Çok seviyoruz orayı.
Hadi gençler ben artık ev yapmaya başlıyorum.
Ama ben taştan yapmanı söylerim de. <laughs> Ya taş topluyorum ben, bana. Benim de suçum vardı ya.
Kaan bak rica ediyorum. Git.
Şöyle harbiden serinin adını veriyoruz. Şu anda en mantıklı hareketi Umut yapıyor. Gidiyor kasılıyor.
O, o şey oğlum bu arada serinin adı neydi?
Ondan sonra bize dalacak.
Şey, şey gençler bu arada serinin adı neydi?
Fark etmedim sanma. Kapışma craft.
Ha tamam.
Kapışma Craft hoşuma gitti. Ya bir sal beni, salın bir beni ya.
Tamam, anama geldim.
Ben şu anda evim için araç topluyorum.
Valla ben şu anda bir şeyler yapıyorum da.
Ben şu an valla e, madeni işte.
Ben bitireceğim beyler. Ben burada seriyi bitiriyorum. Haberiniz olsun. Siz devam edin, ben çıkıyorum.
Videoyu mu bitiriyorsun, seriyi mi?
Niye?
Yok seri diyorum yani.
Neden?
Videoyu bitireceğim. Videoyu bitireceğim.
Neden?
Ya daha erken ama bir, iki dakikada.
Benim işim var. Annem falan da arıyordu o yüzden.
Ha, tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun burada sonuna geleceğiz.
Ha.
Kapışma Craft yeni serimiz hoşunuza gittiyse beğenin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar bay bay.
Ee, bir like atıp bir abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, Tuna ve Kaan'ın da kanalı linklerde e, var arkadaşlar.
Evet.
Kaan.
Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.